Farkında olmasak bile artık çoğumuz birer dijital içerik üreticisiyiz. Dijital dünyanın ekonomik yönden güçlenmesi içerik üretimini çok daha üst noktalara taşıdı. Restoranlar, yeme içme mekanları, büyüklü küçüklü markalar, hatta kar amacı gütmeyen kuruluşlar sosyal medya hesaplarını daha estetik bir hale getirebilmek adına çeşitli görseller üretmekte. Tabi bu öğeleri üretmek için kullanılan programların çoğu ücretli. Kur farkını da göz önüne alacak olursak bizim adımıza içerik üretmek biraz pahalıya mal oluyor. Ücretsiz olan uygulamaların çeşitlilik konusunda da çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Peki bu sorunları aşmanın bir yolu yok mu? Tabii ki var. Diğer ücretsiz görsel içerik üretme araçları arasında çeşitliliği ve kalitesiyle Canva imdadımıza yetişiyor. Çok derin teknik elementlere sahip olmasa da Canva içerik çeşitliliği ve kolay kullanım ile bu açığı kapatıyor. Farklı sosyal mecralar için farklı içerikleri sınıflandırması ve bunları düzenlemeye izin vermesi en büyük özelliği. Detayların önem kazandığı bu yarışta yaratılan binlerce içeriğin arasında kaybolma. Canva ile fark yarat. Canva içerisinde birçok platforma ait hazır piksel boyutlarında taslak dosya oluşturma imkanı sunuyor. Paylaşacağınız platformun kişisel gönderi özelliklerinden tutun kapak fotoğraflarına kadar Canva üzerinden hızlıca taslak oluşturabilirsiniz. Bunun için ana sayfamızın sağ üstünde bulunan tasarım oluştur ikonuna geliyoruz. Burada isterseniz kendi istediğiniz boyutlarda bir çalıştırma oluşturabilir veya yükleyeceğiniz platform ya da çıktıya göre boyutları arayarak bulabilirsiniz. Örneğin YouTube'a yüklemek üzere bir şeyler arayalım. Gördüğünüz gibi YouTube'a dair birçok farklı bölüm çıkıyor. Bunlardan ilgili olanı seçerek hızlıca çalışmaya başlayabilirsin. Oluşturduğunuz taslağı isterseniz sıfırdan kendiniz dizayn edebilir veya hazır bir şablon üzerinde oynamalar ve değişiklikler yaparak işleri hızlandırabilirsiniz. Canva'da girmiş olduğum biçime göre en uygun şablon tasarımları gösteriliyor. İlaveten şablonlar arasında arama da yapabilirsin. Böylece hayal ettiğin tasarıma yakın bir çalışma görebilir ve onun üzerinde projeni devam ettirebilirsin. Her ne kadar şablonlar hazır olarak eklense de istemediğin şeyleri düzenleyebilir veya tamamen silebilirsin. Canva'nın güzelliği de burada eklenen birçok şeyi aslında Adobe programları gibi gözükmese de katmanlara ayırmış olması. Örneğin arka plan rengini tıklayarak o katmandaki renkleri görebiliyorsun. Shift tuşuna basılı tutarak birden fazla katmanı seçebilir ve ayarlamalarını en hızlı yoldan yapabilirsin.
Kullandığınız taslak üzerindeki elementleri genel bir bütün olarak değiştirebilirsiniz. Tabi tek tek yapma imkanınız da var. Örneğin yazı biçimlerini değiştirmek için yazıya tıkladıktan sonra sol üstten seçebilirsiniz. Fakat bu yapacağınız sadece o katman için geçerli olacak. İkisini değiştirmek için yine Shift tuşuna da basabilirsiniz. Ya da sol araç çubuğuna gelerek tarzlar kısmında bulunan renkler ve yazı tiplerinden bu taslak için önerilen genel renk paletini ve yazı stilini değiştirebilirsin. Aynı renk paletini birden fazla tıklayarak renkleri farklı katmanlarda aynı renk paletiyle otomatik olarak değiştirebilirsin. Tek bir tıkla taslak içerisindeki fontları değiştirebilirsin. Çalıştığınız bir marka veya site varsa bütünlüğü korumak açısından marka kitini kullanarak yazı tiplerinizi ve renk kodunuzu bütün çalışmalarınıza hızlıca uygulayabilirsiniz. Daha önce hazırladığınız marka kitlerine sol çubukta bulunan tarzlar sekmesinden hızlıca ulaşabilirsin. Marka kitini kullanarak çalıştığınız site marka için bütünlüğü koruyabilir ve yeni bir taslakta renkleri ve yazı tiplerini en baştan aramakla uğraşmazsın. Marka kiti oluşturmak için Canva ana sayfanıza gelin ve ilgili kısma tıklayın. Burada logonuzu ekleyebilir, marka renklerini atayabilir, renk kodunu biliyorsanız direkt palete yapıştırarak aynı rengi Canva'da da kullanabilirsiniz. Yapmış olduğunuz değişiklikleri görmek adına sayfayı yenileyin ve tarzlar kısmına tekrar gelin. Daha sonra tek bir tıkla marka renklerinizi projenize aktarın. Ekleyeceğin görsellerde arka planda bulunan öğeleri tek bir tıkla yok edebilirsin. Bunun için ilgili görseli taslağınızın üzerine bırakın veya eklemiş olduğunuz görsele tıklayın. Sol üstte bulunan efektler kısmına gelin. Ardından Background Remover'a tıklayın. Efekt sizin yerinize otomatik olarak arka planda bulunan öğeleri yok edecek. Canva içerisinde bulunan hazır çerçeveler sayesinde hızlıca çerçevelenmiş görüntüler oluşturmanıza yardımcı oluyor ve fotoğrafları tekrar kesip biçmenize gerek kalmıyor. Araç çubuğunda bileşenlere geliyorum. Ardından çerçeveler kısmını buluyorum veya arama kısmını yazıyorum. Buradan istediğim çerçeve stilini sürükleyip tasarımın üzerine bırakıyorum ve içine dilediğim bir fotoğrafı sürüklüyorum. Böylece fotoğraf hızlıca çerçevenin içine oturtulmuş oluyor ve fotoğrafı tekrar kesip biçmekle uğraşmıyorum.
Bu hafta bir görsel içerik yaratma uygulaması olan Canva'yı inceledik. Alanındaki nadir ücretsiz uygulamalardan biri olan Canva, içerik çeşitliliği ve düzenleme seçenekleriyle öne çıkmakta. Çok fazla içerik üretilen bu dönemde kalabalığın arasından sıyrılmak çok zor. Detayların önem kazandığı bu yarışta Canva ile fark yarat.